İlla o Franco'yu alacaklar ya. O Franco'yu illa bir alacaklar yani. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne? Gel oğlum gel. Bir bitmediniz yemin ediyorum ya. Bir soyunuz tükenmedi arkadaş. Ne oluyor şunu yapınca bir anlasam. Bir anlasam.
I'm planning on a surprise attack.
Bir aklım erse. Kim ormancıları bunların? Gus. Gus, umarım aklın vardır da aşağı geçmişsindir.
Enemy
Ölmesi lazımdı zaten. De bunu kesemeyiz. Şunu alıp çıksak daha iyi arkadaşlar. Buna pençe atmasam daha iyi olur. Oğlum birinize değseydi la bari. Onu da kesem. Oy. <laughs> Çok zorladım ya. Gereksizdi yani şuraya girmiş olmam. Ya özür dileyeceğim bir şey yok. O kadar da abartmamalıydım yani. Orayı kestikten sonra şuradan yaylanıp kaçıp gitmeliydim.
Just a little birdie passing by.
Gereksiz pençe mençe atmakla uğraştım. O yüzden de turşu oldum zaten. Hak ettim yani.
Step, circle.
Hiç problem yok.
Where are you looking?
Hiç problem yok.
I'm here.
La buraya gel. Niye hemen umursamadan geri döndün? O kadar mı çabuk uzaklaştım? Manyağa bak ya. Gidilir mi öyle? Ben sana vuruyorum buraya gel diye seni bekliyorum. Sen beni bırakıp <laughs> nerelere gidiyorsun? Kırmızı buff. Mia. Mia yine temizlik peşindesin. Her tarafını yalıyorsun. Turşu Mia. Paşa'ya oynadılar bu arada. Franco da çekti. Allah'tan ultileri yok. Ultileri olsa onunla kesecekler. Kimdi ormancıları? Gus. Gus'u kesmek lazım. Gus büyük ihtimalle Leslie'yi kesmek isteyecek ya. Kaplumbağaya gir o zaman. Ne bekliyorsun?
I'll show you how to dance in midair.
Lan oğlum. Oradalar ha. Hepsi burada. Lord'a devam etmişler mi? Kaplumbağa etmemişler. Çimdeler. Aynen. Azıcık şunları tahmin etseniz ne olur ki? Ne olur şu oyunu az bir şey okusanız. Işınlanamaz ya oğlum. Bekliyorlar işte burada yani. Sen orada vurmuşsun. O adam da senin oradan geleceğini düşünüp orada seni bekliyor işte yani. Dünyanın en kolay taktiği ya. Oynayabilirsin ha. Bir de öldürttün kendini.
Aşağıda ekmek varmış. Gideyim de yiyeyim bari.
You tag-alongs can't even
Merhaba. Bu kili nasıl aldığıma dair bir tez yayınlayacağım yakında. www.paranoid.com'a abone olmayı ve blog yazılarımı beklemeyi unutmayın.
You know what?
Teşekkürler. İyi günler. Evet, Fanny ile şeye kaplumbağa salıyorum. Kusa. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. İkinci item direkt Athena yani. Hiç düşünecek bir şey yok. %7 ile oyna diyenler olmuş. Deniyorum arada da sevmedim ya.
Family glory.
Şu tam yeni yetmeli tip build'i yani o arkadaşlar. Hani iddia ediyorum şu an Fanny'yi global çapta oynayıp da o build'i yapan bir tane adam yoktu. Uğraşmam onunla. Çünkü taşıyacak bir pick değil, anladınız mı? Taşıyacak bir item dizilimi değil yani benim gözümde. Kriz ihtimallerinden ne olacak? Kaybedeceğim. İşte o benlik değil.
Darn it! I went a bit
Öl.
Killing spree!
Bak mesela buradayım. O çocuk inatla buradan devam etti yani. Değişiksiniz. Samimi söylüyorum, değişiksiniz. Niye kanka? Niye? Bak ben tilt oluyorum. Rakip yapsa da tilt olurum. Niye lan? Niye? Burada adamını kestim. Seni gelip seni de keseceğim. Antik zırh çıkacak kadar akıllı bir adamsın. Ama şu hatayı yapacak kadar da turşusun ya. Nasıl birleşiyor bu ikili ben anlamadım ki. Burada. Güzel. Nasıl birleşebilir bu ikisi? Bak geceden beri tilt oldum zaten yine ben. Yine birilerine sallıyorum ama elimde değil. Nasıl sallamayayım ya? Beni kanser ediyorlar. Adamın 56 oranı var. Bana Fanny bilmiyorsun diyor ya. 3 senedir aktif olarak oynamadığım çarla serçe parmaklarımla senden daha iyi oynarım oğlum. Ne anlatıyorsun sen? Güzel. Ölür mü? Ölmedi. Bitti az önce oyunlar bu arada. Şimdi Jav her şeyi verecek. Diyeceğim de aşağıda ADC çok kasıldı ya. Farmına bak 4.5.
Can't even touch
Hem saldır gelip alacağım onu. Gidip düşürdük de ama. Bir işe yaramadı ADC. Bunu almamız lazım. W'su var.
Don't dress in a gown for the close combat.
<laughs> Bekle. Ultiyi de atsın güzel.
La ne diyorsun la sen? Vallahi mı?
Step circle shut down.
Hepsi buradaymış ya. Hemen aşağı dön Lesley. Yapacak bir şey yok. Bruno da buraya gelmiş. Bruno gelmese ölmüyordum zaten. Burada hasar var. 2.5.
Spree.
Çok öndeler. Bilmiyorum bu kadar kitle kontrolleri varken nasıl oyun oynayacağım bir fikrim yok. Kesemezsin o çocuk. Seni havaya kaldırdığı anda öldün demektir. Dua et kaldıramadı.
On a surprise attack.
Gitsem keserim onu aslında da.
Where are you looking? I am here.
Ama şuradan gitmem lazım. Oo. Geldiğimi mi gördün? Ne yaptın da W bastın ya?
Pass me by.
Vakit kaybı.
Your team destroyed.
Önce red'i alacağım. Ondan sonra
Some birds are never meant to be caged.
buraya isterler mi acaba? İstemediler. Ulti yiyor çocuklar şu anda. Şu anlık Bruno'ya bir savunma itemi çıkamam. Aslında öyle bir çıkarım ki. Hem de nasıl çıkarım yani. Yoksa kaybedeceğim. Çünkü hasarı zaten Bruno atacak bu saatten sonra. Ve çok önde. Kritik de bitmiş. Şimdi Java'la bir kafa kafaya girme zamanı. Jav hazır mısın bu VS'ye koçum?
I'll show you how to get fully.
Avcı darbesi var. Şuna bak, hiçbir şey yapmadı. Sadece Q yeteneğine kafa attım. O da yarım yamalak.
My brother and I will shoulder the family glory.
Çok değişik bir çar ya.
Shut down.
Hasarım çok eksik kaldı böyle de.
On a surprise attack.
Ama yapacak bir şey yok. Buna değer yani. Oyna.
Launch attack. Our turret has been destroyed.
Belliydi onu atacağı.
Ally has been
İp kaçırdım.
shut down. Killing spree.
Lan nasıl duruyor ultin la? Lan nasıl duruyor ultin la? Kes la. Lan neye öldünüz o zaman ikiniz ya? Neye ölüyorsunuz arkadaşlar ya? Niye bana atılan counter pickleri hep siz oynayamıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki ya. Lobide karı gibi dır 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 konuşan adam 0-4 oynuyor ya. Cık. Allah Allah.
Needlework? Not my thing.
Vallahi vurması ölüyordum ha. Hiçbir savunma itemim yok. Saldırı itemim yok. Yaptığım hamle yanlış aslında.
Darn it! I went a bit too far.
Çok tanklaştım. Şu antik bitsin hemen bir zırh delme akması lazım. Öbür türlü los kokusu var havada.
Where are you looking? I am here.
Bu da az önce karşımda şey oynuyordu. Gus oynuyordu. İyice attım ya. Çok hızlı. Duruyor mu lan ultin? Franco bir defol git başımdan ya. Antik zırh seni seviyorum. Ama yine herkes ölmüş. Eudora'yı kestim. Gus'u fight dışı bıraktım. Franco da aynı şekilde ama yine herkes ölmüş. Neye? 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 Nasıl bu maçta gideyim de full saldırı kasayım Allah aşkına şimdi. <gasps> Forma bak. Üf, sizi seviyorum arkadaşlar. Sizler benim her şeyimsiniz bu oyunda. Oh. Anladım. Burayı itmeyeceğim. Ya da iteceğim. ADC varsa Lord'a girin. Gir Lord'a. Biraz köşeye çekmeniz lazımdı ama. Ya da cümbür cemaat saldırmanız lazım. Paşa bunu ultilese ne olur? Eyvah. Çabuk vur. Çabuk vur, çok sıkıntı. Tamam. Çıktılar geri tekrardan. Güzel. Ölmeyin. Tamam, Jav'ı turşulamışlar. Hayır. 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 500 defa geri çekil attım bak. Hayır.
Within reach for me.
Hayır. Hı, çıktılar güzel.
<clears throat> Boynum eğilecek ya böyle bakmaktan telefona. Leslie mi öldü? Ölme lan. Gitme, devam etme. Bak peşi vardır onun.
Don't mind me.
Güzel. Ödeştik.
Thank you.
Sen de benim hayatımı kurtarmıştın.
Your team
Burnu çıkacak hem de W'sunu attı da çıktı. Ultim yok ya.
Land on a surprise.
Ulti olmadan onun ölmesi zor. Vurdu mu la duvara? Attım ultiyi. Emin değilim. Göremedim o an ekranı. Franco aha burada değil. Eudora. Eudora. Güzel. Oo. Kaç vuruyor? Kritik vurursa 437. Normal vurursa 1K. Şey tam tersi pardon. Daha kıvamlı da değil. Zırh delme değil ne çıkıyor? Fırtına çıkıyor galiba. Güzel güzel zırh delme çıkma sakın, tamam mı? Sakın öyle bir şey yapma.
I will fight alongside you, brother.
Ula bu herifi kesebilir miyim acaba ya?
Darn it! I went a bit too far. Unstable network. My brother and I will shoulder the family glory.
Lordsuz imkansız. Evet, fırtına çıkıyor. Zırh delme istemedi.
Down for the close combat.
Anladım. Neyse ki beni kesecek kadar güçlü değiller de. Ne yapıyorsunuz? Böyle yerde gidip bu fight'e girmezsin mesela.
Be caged.
Bunları kesmezsen adamı turşuya çevirirler. Şu an hiçbir şey yapamayacaklar. Minyonları yok. Sağa sola dağılırlar anca. Öbür türlü beni de keseceklerdi.
Down for the close combat.
Hem de turşu olacaktı. Ha bekle bekle orada. Ha, minyon geliyor bak. Bak şu an minyon geliyor. Bak şu an geliyor minyon. Base atmam lazım yine. Ve Lord var bak. Kufru olmayacak şimdi Lord'da. Öldün mü? Aferin. Aferin. Aferin sana. Anladım. Aha. Oğlum bu ne yaşıyor diyeceğim de kesiyor çocuk ya. İlhamı basıyor, giriyor içeriye. Kimse vuramıyor bunu.
I went a bit too far.
Buff'ımın alınmasını istemiyorum ya. Nasıl yapacağız?
Some birds are never meant to be caged.
Nereye isteyecekler acaba? Rastgele bastım da.
My brother and I will shoulder the family glory.
Allah'tan bende kaldı.
Go! Monster kill! Well played.
Orada girmen lazım çocuk.
I'll show you how to dance in midair.
Hadi. Çok kitle kontrolleri var. Ve kitle kontrollerinin olması problem değil. Kitle kontrolünün peşinde hasarı vuracak çok adamları var. Ani hasar çıkartıyorlar yani. Gus, Bruno, Jav, Eudora zaten başlı başına tehlike. Girdiniz mi orada? Dön şimdi fight'a.
Where are you looking? I am here.
Güzel. Şimdi Lord'a dönmenin zamanı. Dön şu ani refleksi bir verin. Gel şuraya. Gel şuraya ya. Hala devam ediyorsun. Vur şu Lord'a. Vur, bedava Lord var işte şu an burada. Güzel. Kestiler la bu arada. Güzel faşa. Benim çocuk mu? Değil.
You tag along.
Pençe atmama gerek yok. Lazım olur birazdan. Buff kesmek için. Biri gelse tek yer mi? Tek yiyecek bir tek Eudora ayakta da.
Don't mind me, just a little.
Tek atabilir bir yandan da. Önce koridor itti. Var mı burada? Dağdan atayım da.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Tek başına bir yerden oyun bitmez şu anda. Pek mümkün durmuyor. Kollarım ağrıdı.
Don't mind me. Passing by. Coming!
Pasifi kullandılar burada.
Wait for me!
İçeri girersek görecekler. Gitti. Bir ultisini alsam. Ama ultisini alman da şey değil ki. Problem değil ki. Ya da güzellik değil ki.
Where are you looking? I am here. Your team destroyed
Seni gördüğüm için teşekkür et bana Leslie. Hemen. Hemen. Güzel. Çok iyi çıkardı bu arada. Paşa işte şu an böyle bir çar. Güzel. Gidiyorum. Çok donuk oynadım farkındayım ama cidden tilt oldum bu gece, o yüzden fazla uzatmayacağım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.